Evet sevgili izleyenlerimiz, İş ve Başarı Dünyası'nda sektörünün en iyilerini sizlere sunmaya devam ediyoruz. Bugün güzel ilimiz Diyarbakır'dan sizlere sesleniyoruz. Yaptığı güven ve çalışmayla kendini zaten şehrinde tanıtmış, nam salmış beyefendimiz yanımızda, mimarımız Ali Bey. Kendisini röportaj öncesi bizler tanıdık. Siz değerli izleyicilerimize de aktarmış olalım istiyoruz.
Ali Nozoğlu, mimarım. Artuklu Mimarlığın kurucu ortağıyım. 2009 yılından beri Diyarbakır merkezli olmak üzere sektörde faaliyet gösteriyoruz.
Güzel. Peki buradaki yaptığımız hizmetlerimizden de bahsedelim istiyorum Ali Bey. Neler yapıyoruz?
Biz ağırlıklı olarak tarihi eser restorasyonu konusunda çalışıyoruz. Hakkari'den İzmir'e, Hasankeyf'ten Mersin'e çeşitli restorasyon projeleri, uygulamaları yapıyoruz. Ofis bünyemizde 9 teknik personel, toplam 12 kişiyle sektöre hizmet vermekteyiz.
Başarımızın altında yatan o nedenleri de aktarmış olalım.
Çalışmak, disiplinli olmak, bir mimarın her şeyden önce çağı takip etmesi, teknolojiyi takip etmesi, bunun yanı sıra da iyi bir koordinasyon becerisine sahip olması gerekir.
Çok güzel, doğru. Yani bu işin sadece okulunu ve tekniğini bilmek değil.
Tabii ki.
Aslında çok daha başka şeyler de var bünyesinde.
Tabii, tabii. Coğrafyayı bilmek, yöreyi bilmek, yapım tekniklerini bilmek, yeni yapım tekniklerini araştırmak bu açıdan önemli.
Güzel. Şimdi bir projemizin yapılış aşamasından da bahsetmiş olalım.
Kullanıcı zaten bize gelirken ihtiyaç programını hazır getirir. Biz de ihtiyaç programını alırız.
Hı hı.
Kullanıcının isteklerini alırız. Mimari ürünün yapılacağı topografya, coğrafya, iklim bizim için önemlidir. Biz bunları da göz önünde bulundurarak bir harmanlama yaparak biz mimari ürünümüzü ortaya koyarız.
Güzel. Peki daha çok eski yapılarla ilgili çalışmalarımız var dedik.
Evet.
Bunlar da aşamalar nasıl gerçekleşiyor?
Bunlarda aşama ise bir eski eserin önce bir hali hazırını alıp bir yapısal durumu nedir, ne olmuş, sonra onun bir tarihsel sürecini araştırırız. Bu yapı neydi, nasıl olmuş? Sonra ise çağımıza uygun olarak, yani biz her zaman şey deriz, kullanılmayan yapı ölür. Bunu nasıl kullanabiliriz? Bunu yeni çağdaş koşullara nasıl entegre edebiliriz? Bununla ilgili çalışmamızı yaparız. Bir tarihi eserin de ileri nesillere sağlam bir şekilde aktarılmasını sağlamaya çalışıyoruz.
Güzel. Peki ileriye dönük hedeflerimiz var mı Ali Bey?
Tabii ki yurt dışına açılmak, yurt dışında Projeler ve uygulamalar gerçekleştirmek.
İnşallah. Peki izleyicilerimiz size nereden ve nasıl ulaşabilirler?
Bizim web sitemizden, sosyal medyadan bize ulaşabilirler. Ben genç meslektaşlarımıza seslenmek istiyorum. Kendilerini sürekli geliştirsinler, teknolojiyi yakından takip edip asla vazgeçmesinler. Hiçbir emek, hiçbir çaba asla boşa gitmez.
Çok doğru. Çok teşekkür ederim Ali Bey.
Ben teşekkür ederim.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Evet sevgili izleyicilerimiz, bizler sektörel turumuza hız kesmeden devam ediyoruz.